Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Kocaeli Gölcük ilçesi Yazlık mahallesindeyim. Gördüğünüz gibi hemen üst tarafımda ormanlar. Manzara muhteşem. Ormanların içinde evler de var. Burası hemen sınır mahalle. Buradan sonra ormanlar başlıyor. Burası eskiden taş ocağı olarak kullanılan bir yer. Bu gördüğünüz gibi kayalıklar var. Kayalıklar buradan taş alınmış. Taş ocağı olarak kullanılmış. Ve bu dolgu toprak taşınarak burası 100. Yıl Cumhuriyet Ormanı olarak oluşturulmuş. Peki bizim için buranın anlamı ne? Burası işte 24 Kasım'da öğretmenler adına fidanların dikildiği alan. Burada benim de bir çam ağacım var. Şu önümdeki çam ağaçlarından bir tanesi benim adıma dikilmiş. Ama üzerinde isim kartları şu anda yok. İsim kartları olmadığı için benim ağacımı bulamıyorum. Burayı yapanlardan, hazırlayanlardan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu 24 Kasım Öğretmenler Günü'nün en anlamlı hediyesi bence burası. Evet. Çok geniş değil ama bu alt taraf biz öğretmenler adına düzenlenmiş. Üst taraflar hazırlanmış. Henüz fidanlar dikilmemiş. Bu öğretmenler adına dikilen fidanlar şu anda tam önümde çam ağaçları var. Çam ağaçlarının sağ tarafında akasya mı? Akasya ağaçlarına benzettim ama emin değilim. Döndüğümüz zaman böyle yavaş yavaş dönüyorum. Çam ağaçlarının sol tarafında şu görünen alanın bittiği yerde çınar ağaçları var. Çınar ağaçlarına doğru yürüyeyim yavaş yavaş. Bu yeşil köşe tarafında çınar ağaçları dikilmiş. Hemen çınar ağaçlarının üst tarafına şu çınar ağaçlarını göstereyim. Burada çınar ağaçları var. Çınar ağaçlarının görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ağaçları? Çınar ağaçlarının bittiği yerde bunlar da defne ağaçları. Defne ağaçlarının arkasında çınar ağaçları devam ediyor.
Bu taraf, bu geniş düzlük çam ağaçlarının olduğu yer. Çam ağaçlarının sonunda da az önce söyledim, tam olarak emin değilim, akasya dedim ama yanılıyor da olabilirim. Evet, benim adıma dikilen çam ağacı da böyle yatıktı ama acaba bu benim mi? Şimdi ben bulabildiğim çubukları birkaç tanesini ayağa kaldırmaya çalışacağım. Ama benim çabalarım yeterli olmayacak. Bir gün gelip akşama kadar burada çalışmak lazım. Şu yerde yatan ağaçların hepsini ayağa kaldırmak lazım. Evet arkadaşlar, ben bazı çam ağaçlarını yanına destek çubuklar diktim. Ama benim diktiğim çubuklar yerde yatık olan ağaçların çok az bir bölümü. Şu anda günü kurtarmalık. Bu yerde yatan ağaçlara böyle bunları diktim şimdi. Bulabildiğim kadar çubuk bulup dikmeye çalıştım. Ama benimki günü kurtarma. Kısa süre sonra bu ağaçlar da devrilebilir. Bunların hepsine böyle çıta kestirip dikip bağlamak lazım. Şimdi ben diktiğim çubukları bağlamaya çalışacağım. İp var. Bağlamaya da çekiniyorum. Ağaç sallanırken ip zarar verebilir. Naylon ip. Bu iple bağlanması doğru olmaz diye de düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi birkaç tane ben ayağa kaldırabildim. Bazılarını da böyle çapayla dibine toprak doldurup ayağa kaldırmaya çalıştım. Ama dediğim gibi bu geçici çözüm. Evet, burayı hazırlayanlara tekrar çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Burayı öğrenince o kadar çok sevindim, o kadar çok sevindim ki anlatamam. Keşke şu anda o isim kağıtlarımız üzerinde olsaydı. Size gösterebilseydim. İsimlerle birlikte. Evet değerli arkadaşlar. Gölcük Yazlık Mahallesi 100. Yıl Cumhuriyet Ormanı'ndan hepinize hoşça kalın derken şöyle ağaçları yavaş yavaş tekrar ortadan bir sizlerle paylaşayım. Evet değerli arkadaşlar, hoşça kalın.